Hepinize merhaba. Bugün Soçi'de yapılan Putin-Erdoğan zirvesini konuşacağız. Bu zirve bugüne kadar yapılmış Erdoğan-Putin zirvelerinin en önemlisi ve en kritiğiydi. Bu zirveyi kritik hale getiren ise Mayıs seçimlerinden sonra Erdoğan hükümetinin izlediği bazı siyasetlerin Moskova'da yarattığı rahatsızlıktı. Neydi onlar? Esas itibariyle Kırım'ın ilhakını savunması ki bu yeni bir durum değildi ama çok özel bir zamanda yeniden vurgulanmıştı. Diğer yandan Vilnius'taki NATO zirvesinde hiçbir NATO üyesi, Amerika bile o kadar ileri bir söylemde bulunamazken Erdoğan'ın çıkıp Ukrayna NATO üyeliğini hak ediyor söyleminde bulunması ve tabii Türkiye'nin çok anlamadığı ama Moskova'da böyle şeylerin çok ciddiye alındığı bir durum var. Bir anlaşma yapıldı öyle ya da böyle esir takası sırasında 5 neonazi Azov tabur komutanının İstanbul'da savaş bitene kadar Türkiye'de kalması kararlaştırılmıştı. Ama Erdoğan ne hikmetse o neonazi komutanları bizzat Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye teslim etti. O tabur komutanları da büyük bir törenle Zelenski tarafından alınıp Kiev'e götürüldü ve bir savaş propagandasına dönüştürüldü. Şimdi bunlar doğrudan Moskova'yı rahatsız eden bir takım işlerdi. Diğer yandan Neo Abdülhamitçilikte dengeyi biraz Erdoğan yönetiminin Amerika'dan yana kırdığına işaret eden bazı gelişmeler vardı. İşte bunlardan biri örneğin Amerikan 6. Filo'nun karargah gemisinin gelip Sarayburnu'nda demirlemesi, işte filo komutanının Türk konukları için Sarayburnu'nda gemide bir davet vermesi. Diğer yandan 2016'dan bu yana diyerek Amerikan medyasının işaretlediği bir tatbikat vardı. Doğu Akdeniz'de Amerika'nın en büyük uçak gemisiyle Türkiye'nin TCG Anadolu gemisi ortak tatbikat yaptı. Bu iki geminin tabii altında kruvazörler, fırkateynler vesaire de vardı. Bu tatbikatı kritik kılan iki konu var. Bir, işte Amerikan medyasının işaretlediği gibi 2016 vurgusu var. 2016 Amerikan destekli FETÖ darbe girişiminin olduğu tarih. Dolayısıyla bir kırılma mesajı var. İkincisi ise çok enteresan bir şekilde, bunu daha önceki yayınlarda konuştuğumuz için çok kısa geçiyorum izlemeyenler için. Amerikan Büyükelçisi Jeff Flake, Erdoğan'ın damadı Bayrak Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda Selçuk Bayraktar'ı Amerikan uçak gemisine çıkardı. Birlikte pozlar verdiler ve o pozları, o fotoğrafları Flake medyaya servis etti. Fotoğrafın altında birlikte daha güçlüyüz mesajları vardı. İşin ilginç tarafı sonrasında bir Teknofest sırasında gazeteci Toygun Atilla Selçuk Bayraktar'a siyasete girecek misiniz diye bir soru sordu. Cevap ilginç. Mücadele neyi gerektiriyorsa onu yapacağız diyordu. Evet, yine bir başka ilginçlik tabii Amerika'nın ünlü 173. Hava İndirme Tugayı Kayseri'de tatbikata katıldı. İşte bunlar da Neo Abdülhamitçilik dediğimiz Erdoğan'ın Rusya ile pazarlık yapan, bunu koz olarak <clears throat> Amerika ile pazarlığında kullanan, iki büyük devleti de Avrupa Birliği ile dengelemeye çalışan, bu şekilde özetleyebileceğimiz Neo Abdülhamitçi dengecilik siyasetinde dümeni biraz Amerika'dan yana kırdığına işaret ediyor. Yani doğrudan Rusya'yı Ukrayna bağlamında rahatsız edenlerin dışında bunların da olması kuşkusuz Soçi'deki zirveyi kritik hale getiriyordu. Bu nedenle Soçi'de işte tahıl koridorundan Libya'ya, Dağlık Karabağ'dan Suriye'ye bir sürü konu alt başlık olarak varsa da <clears throat> bana göre üst başlık aslında Türkiye-Rusya ilişkilerinin geleceğiydi. Esas mesele buydu. Bu bağlamda değerlendirdim. Fakat tabii öne çıkan dünya siyaseti açısından da Soçi'de tahıl koridoru olacak mı olmayacak mı, bu konuda bir gelişme olacak mı şeklindeydi. Dolayısıyla bugün biraz onu konuşalım. Ama Türkiye-Suriye ilişkilerinin geleceği bağlamında ne oldu derseniz, demin saydığım yanlış politikalara rağmen her iki başkentte, Ankara'da, Moskova'da bu işbirliğinin yararını gördüğü için işbirliğini sürdürme isteğini bir kez daha ortaya koymuş oldu. Bu anlamda Soçi zirvesi yine de başarılı sayılır. Tahıl koridoru bağlamına geçmeden şunu da belirteyim. Tabii görüşme ile ilgili bazı sembolik şeyler vardır, anlam çıkarabileceğimiz. Onlardan biri şuydu. Kremlin sözcüsü Peskov'un açıklamasıydı. Görüşmeye dair değerlendirmesini şöyle yaptı. Görüşmenin ilk kısmı başarılı geçti dedi. Cümle bu kadar. Dolayısıyla ikinci kısmının biraz sorunlu olduğuna işaret eden bir diplomatik ifade olarak da bunu değerlendirebiliriz. Ve buradan gelelim tahıl koridoruna. Evet, tahıl koridoru yeniden başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu mesele esas dünyanın gündemindeki meseleydi Soçi açısından. Bilmeyenler için kısaca hatırlatalım. Bir yıl önce Türkiye'nin arabuluculuğuyla Temmuz 2022'de İstanbul'da bir anlaşma yapılmıştı. İki boyutlu. Biri Ukrayna boyutu, biri Rusya boyutu olan anlaşmalardı bunlar. Birleşmiş Milletler'in de dahiliyle hem Ukrayna hem Rusya tahılının ihracı konusu vardı. Tabii Rusya tahılı Amerika'nın yaptırımları nedeniyle Rusya'nın Tahıl Bankası, Ziraat Bankası'nın SWIFT'ten çıkarılması gibi nedenlerle ihracat yapamıyordu. Dolayısıyla bunların da bu engellerin de kaldırılmasıyla neticelenen anlaşmalar imzalanmıştı. 3 ayda bir de yenilenecekti. Fakat Ukrayna tahılı dünya pazarlarına gönderildiyse de anlaşmaya rağmen Birleşmiş Milletler bu konuda altında imzası olmasına rağmen Rusya'nın engelleri kaldırılamadığı için Rusya kendi tahılını ihraç edemedi. Ne oldu? Buna rağmen Rusya 3 ayda bir, 3 ayda bir bunu 4 kere uzattı. Fakat en sonunda bu yıl Temmuz ayındaki uzatma işine girmedi, çekildi. Bu da tabii ortaya yeni bir sorun getirmiş oldu. Şimdi bu tablo karşısında, yani Rusya'nın anlaşmadan çekilmesi tablosu karşısında Amerika ikili bir siyaset izledi. İşte bir yandan Rusya'nın tahıl satışının önündeki engelleri bizzat sürdürerek Rusya'nın tahıl koridoruna fiilen dönüşünü istiyormuş gibi yapıp ama işte bir yandan da böyle insani koridoru kurma kararı aldı. Şimdi bu insani koridor kavramı tabii kulağa hoş geliyor. Tahıl koridoru da gerçi öyleydi biliyorsunuz, en başta Afrika açlık falan dediler. Şimdi insani koridor da böyle. Nedir peki insani koridor? İşte Ukrayna tahılı Karadeniz limanından çıkacak Ukrayna'nın. Oradan NATO ülkeleri olan Romanya'nın karasularını, oradan Bulgaristan, NATO üyesi Bulgaristan'ın karasularını ve sonra da NATO üyesi Türkiye'nin karasularına gelecek. Buradan İstanbul Boğazı'na ulaşıp dünyaya pazarlanacak. Proje bu. Şimdi tabii bu koridor Rusya açısından sıkıntılı. Niye sıkıntılı? Rusya da diyor ki işte Ukrayna gemilerinin tahılı götürdü diyelim ki. Peki dönüşte ne getirdi? Bunun <clears throat> denetlenebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu uygulamaya izin vermem dedi. Nitekim bu insani koridor üzerinden yanlış hatırlamıyorsam sadece tek bir gemi Odessa'dan çıktı ve İstanbul'a geldi. Başka da uygulama olamadı. Şimdi tabii Amerika burada yani hakikaten ikiyüzlü bir siyaset izliyor. Yani Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasına dönmesini istiyor fiilen laf olarak ama o dönüşü sağlayacak yaptırımları, o engelleri ortadan kaldırmıyor. Bu ikiyüzlü siyasetinin temel nedeni de insani koridoru zorunlu hale getirebilmek. Şimdi bu model demin söylediğim gibi işte NATO üyesi ülkelerin karasularının kullanılması ama bunu daha örtüsüz, daha açık, esas hedefini ortaya koyan açıklamayı daha önce eski NATO Başkomutanı James Stavridis yapmıştı. Aynen şöyle diyordu, bakın. Ukrayna tahılı taşıyan gemilere NATO ya da ABD ve İngiltere ile Karadeniz'deki ortaklarının savaş gemileri güvenlik sağlamalı. Türkiye, Romanya ve Bulgaristan'daki NATO üslerinden kalkan savaş uçakları onlara eşlik etmeli. Bu Amerikan modeli, yani Karadeniz'de tahıl koridoru için Amerika'nın aslında gerçek savunduğu model bu. Bunu Stavridis en açık, en örtüsüz şekilde ifade etmiş oldu. Şimdi ortada risk olduğu görülüyor tabii. Bu bir çatışma riski. Karadeniz'i bir NATO-Rusya çatışmasına götürebilecek riskler taşıyor. Haliyle Montreux Sözleşmesi'ni de sıkıntıya sokacak riskler taşıyor. Dolayısıyla Türkiye taşıdığı bu riskler nedeniyle bu Amerikan modeline karşı. Nitekim Soçi'deki Erdoğan-Putin zirvesinde de Erdoğan bunu ifade etti. Şöyle dedi: tahıl koridoruna alternatif olarak yapılan öneriler tarafların katılımına açık kalıcı model sunmuyor. Evet, böyle diyerek bu modele itiraz etti. Putin de yine bu insani koridor adı altındaki meseleye Soçi'de değindi ve Ukrayna'nın bu koridoru, insani koridoru askeri amaçlarla kullandığını belirterek Türk akımına ve mavi akıma saldırı girişimleri olduğunu, bunların bertaraf edildiğini söyledi bugüne kadar. Evet, geçenlerde de bir parantez açarak söyleyeyim. Rusya Savunma Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Bir gece Karadeniz'de Kırım'a doğru hareket halindeki 4 Amerikan yapımı hücum bot, içinde Ukrayna özel kuvvetlerinin bulunduğu hücum bot etkisiz hale getirildi diye. Yine başka açıklamasında da 2 Ukrayna İHA'sını bu şekilde düşürdüklerini söylemişlerdi. Her neyse, parantezi kapatalım ve gelelim yeniden Karadeniz Tahıl Koridoru meselesine. Şimdi bu Amerikan modelinin karşısında bir de Türk-Rus modeli diyebileceğimiz bir model var. Nedir o model? Bu model esas itibariyle demin anlattığımız, yani geçen yıl yapılan o anlaşma. Şimdi tabii bu anlaşmanın yeniden hayata geçebilmesi ancak ve ancak Rus tahılının satışının önündeki engellerin kaldırılmasıyla mümkün. Nitekim dün Soçi'de Putin bunu çok açık bir şekilde söyledi. Yaptırımlar kaldırılmadan anlaşmaya dönmeyeceğini belirtti. Şimdi tabii Erdoğan Putin zirvesinden sonra da, dünkü zirveden sonra da Amerika yine bir açıklama yaptı. Demin o ifade ettiğim ikiyüzlülük anlamına gelen, hani bir yandan Rusya dönsün diyor ama Rusya'nın dönmesini sağlayacak yaptırımları, engelleri kaldırmadığı için dönemediği durumu anlatmıştım. Tam onu bir kez daha ortaya koyan bir açıklama yaptılar. Dediler ki Rusya'yı tahıl anlaşmasını uygulamaya çağırıyoruz. Amerika, Birleşmiş Milletler ve Türkiye'ye minnettardır. Evet, böyle ikiyüzlü bir açıklama yaptılar. Yaptılar ama işte bir şey olmadı. Soçi'den yeniden tahıl koridoru kararı çıkmadı. Belirttiğim gibi Putin anlaşmaya dönmenin şartını ortaya bir kez daha koymuş oldu. Yani o engeller kalkmadan anlaşmaya dönmem dedi. Şimdi tabii Bunun hani bir tahribat yaratıyor mu gıda ile ilgili? Bu konuda da bazı veriler paylaşmış oldu. Özetle dedi ki işte Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasından çekilmesinin öyle küresel gıda pazarını etkileme gibi bir durumu yok. Üretimde zaten sıkıntı yok. Yalnızca bu nedenle dağıtımda bazı aksaklıklar var. Tabii Ukrayna tahılının propaganda edildiği, ihtiyaç duyulan işte ülkelere gönderilmesi durumu zaten yoktu. Bunu daha önceki bir yayınımızda Birleşmiş Milletler ve İstanbul'daki merkezin verilerini de paylaşarak söylemiştik. Bunlar gelişmiş ülkelere gidiyor. Dolayısıyla hakikaten de böyle yoksul ülkeler dışında böyle Avrupa'yı, Amerika'yı, şurayı burayı engelleyen, etkileyen bir durum yok. İşte bu nedenle Türk-Rus modeli Soçi'de yeniden anlaşma hayata geçemediyse de bir alt model diyebileceğimiz, Afrika için bir alt koridor diyebileceğimiz bir model konuşuldu. Nedir bu derseniz şöyle, işte Rusya en ihtiyaç duyan 6 Afrika ülkesi için onlara ulaştırmak üzere Türkiye'ye 1 milyon ton tahıl gönderecek. Türkiye bunu tesislerde una dönüştürecek. İşte Katar'da bu organizasyonun finansmanına destek olacak. Bu bir alt koridor diyebileceğimiz bir durum. Bunda Soçi'de bir mutabakata varılmış oldu. Çünkü Erdoğan da artık şunu çok net kabul ediyor. Yani zaten Ukrayna tahılının öyle Afrika'ya falan gittiği gibi bir durum yoktu. Bakın şöyle dedi dün Soçi'de, Karadeniz tahıl koridorundan en az gelişmiş fakir Afrika ülkelerine gönderilecek tahıl önemli. Ama buradan çıkacak tahılın %44'ü Avrupa ülkelerine giderse buna tabii haklı olarak Rusya olumlu bakmıyor. Evet, veriler öyleydi. Şimdi bu Afrika'ya gidecek, 6 ülkeye gidecek alt koridor peki mevcut tahıl koridorunun yerini doldurur mu ya da onun yerine geçer mi? Elbette geçmeyecek. Zaten Putin bunu çok açık bir şekilde ifade etti. Mevcut anlaşmanın ikamesi değil bu dedi. Aksine bizim tarafımızdan sunulan bir katkı. Bu Afrika ülkelerinin gıda sorununun çözümüne bizim tarafımızdan yapılacak bir katkı diyerek konuyu bağlamış oldum. Evet, özetle Karadeniz'de tahıl koridoru konusunda iki temel model var. Bir Amerikan modeli ki bu Ukrayna tahılının NATO ülkelerinin Romanya, Bulgaristan ve Türkiye'nin karasularından dünyaya pazarlanmasını içeriyor. Ancak tabii bu model demin de anlattığımız gibi bazı riskler taşıyor. Rusya işte Ukrayna gemilerinin kontrol edilemediği bu modelde dönüşte silah taşınabileceğini belirterek uygulamaya sahada engel olacağını açık bir şekilde söylüyor. Haliyle Amerikan modeli de Karadeniz'de bir çatışma riski taşıyor. Ankara'da bu nedenle bu model, Amerikan modeline karşı. Diğer yandan Türkiye-Rusya modeli ise yani mevcut anlaşmanın uygulanması şeklinde ama işte Ankara ile Moskova arasında bir fark var. Bu modelin bir alt başlığı olarak söylersek Moskova anlaşmanın kendisiyle ilgili bölümünün yerine getirilmeden anlaşmaya kesinlikle dönmeyeceğini belirtiyor. Ankara ise Moskova'nın tutumunu doğru, haklı buluyor. Erdoğan'ın dünkü konuşmasında da vardı bu. Ama yine de bu anlaşmaya dönülmesini savunuyor. Erdoğan açısından çünkü bu aynı zamanda bir anlaşmayı kurtarmak, onun politik gücünü bölgesine göstermesi bakımından da önemli olduğu için bunun bir an önce hayata geçmesini savunuyor. Dolayısıyla hani özetle Soçi'den tahıl koridoru konusunda net bir sonuç çıkmadı. Yani öyle yeniden tahıl koridoru anlaşmasına dönmek şekilde bir net sonuç çıkmadı. Ama Erdoğan'ın demin de söylediğimiz, en başta söylediğimiz bir süredir Ukrayna'ya yakın, Rusya'yı rahatsız eden kimi siyasetler izlemesine rağmen Ankara ile Moskova işte yararını sahada, Karabağ'da, Suriye'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de yararını hep gördükleri için işbirliğini sürdürme isteğini bir kez daha ortaya koymuş oldular. Bu bakımdan Soçi önemli bir zirve oldu. Tahıl koridoru dışında işte enerji alanında gaz transfer merkezi, işte nükleer santral konusu, Suriye konuşuldu, işte Libya var. Bütün bunlar da konuşuldu ama dediğim gibi biz bugün tahıl koridorunu masaya yatırdık. Çünkü Karadeniz en kritik konu. Bu bakımdan bunu değerlendirmeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle.